Selam dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber bir ders çalışma gününe karşınızdayım. O kadar yorgunum ki okul bu hafta başladı ve bugün günlerden perşembe. Saatlerimiz şöyle. Saatlerimiz yedi buçuk ve öyle yani. Ben alışık değilim. Normalde bizim okulumuz normalde geçen senelerde öğlen birde bitiyordu. Ve yani koronadan sonra ilk defa falan galiba kırka falan okulda kalıyorum. O yüzden bayağı şey oldu. Şimdi o şekilde derslerim güzel gidiyor. İlk hafta diye çok şey işlemedik ama olsun. Biz yine tekrarlarımızı yapalım yavaştan. Ee, bu şekilde yani diyeceklerim. Sizin okulunuz nasıl geçiyor? Umarım güzel geçiyordur. Güzel geçmiyorsa bu bir süreç arkadaşlar. Ve bu hep daim olmayacak yani. Bu bir süreç ve hani illaki bitecek bir gün. Umarım yani biter. Öyle yani. Umarım sizin için en en hayırlısı olur. Çünkü <laughs> sizleri seviyorum ve en hayırlısının olmasını istiyorum sizin adınıza ve de adıma. Şimdi arkadaşlar mutfağa gidip atıştırmalık şeyler hazırlayacağız. Siz de benimle geliyorsunuz. Evet, şimdi ben çalışma masasına geçtim ve görmüş olduğunuz gibi doping hafızayı açtım. Çünkü birazdan doping hafızayla birlikte ders çalışacağım. Biliyorsunuz ki ben artık on ikinci sınıf öğrencisiyim ve bu sene doping hafızayı kullanmaya karar verdim. Ve doping hafızayla birlikte netlerimi yükseltmek istiyorum. Orada sayısal dersleri çok güzel bir şekilde detaylı anlatılıyor ve yani gerçekten severek dinliyorum. Yani aslında anlayacağınız doping hafızayla birlikte ben resmen bir daha dersleri tanımış oldum. Önceden anlamadığım yerlere geçiştirir tekrar bakmazdım. Ama şimdi doping hafızayı kullandığımdan dolayı tamamen konuyu pekiştirmeden ilerletmiyor resmen beni. Konular eğlenceli, akılda kalıcı bir şekilde kalıyor.
Tabii ki de konular sonrasında bölüm testleri koymuş. Resmen sırf ben o konuyu pekiştireyim diye. Yani açıkçası bizi böyle düşünen başka bir sistem, platform yok gibi diyebilirim. Dersler çok akıcı ve güzel bir şekilde sıkılmadan ilerliyor. Tabii ki Doping Hafıza yapay zeka sistemiyle birlikte eksiklerimi tespit edip bana özel program hazırlıyorlar. Birebir canlı ders özelliği sayesinde geride kaldığım konu olmuyor. Anlamadığım yer kalmıyor. Yapay zeka ders koçu sayesinde aslında attığım soruların saniyeler içerisinde tekrar geri dönüş yapıyorlar. Matematiği çok daha kolay bir şekilde anladığımı söyleyebilirim. Benim Doping Hafıza'daki aslında en sevdiğim şey çözücü uygulaması. Orada istediğimiz zamanda sorular atabiliyoruz ve kısa sürede bize tekrar videolu bir şekilde çözüm anlatım videosu atılıyor. Ben bunu çok seviyorum gerçekten. Doping Hafıza'da çok fazla soru çeşitliliği olduğundan dolayı her türlü soru çeşidiyle karşılaşabiliyoruz. Bu da çok güzel bir yön. Bence hedefleri, hayalleri olan arkadaşlarımın muhakkak kullanması gereken bir uygulama. Bugün ilk konumuzu yani logaritmayı işledik. O yüzden şimdi logaritma dinlemek istiyorum. Artık ders çalışma kısmına geçebiliriz.
iki üzeri altıda.
Evet dostlar, şimdi konu anlatım kısmı bitti. Şimdi biraz mola vereceğim. Sonra e, fizikle devam edeceğim. Sonra fizikte bugün işlediklerimizi tekrar edeceğim. Bu şekilde. Canlar, şimdi ben e, fizik tekrarı yaptım ve ayrıca ve ayrıca fizikten testler çözdüm. T Y T falan e, ben aslında okulda çözüyorum. Mesela bizim hocalarımız çözmek için bize zaman veriyorlar. O zaman da bayağı T Y T çalışma kısmı oluyor. O yüzden e, okulda T Y T, evde de A Y T yapıyorum. Hem on ikinci sınıfı yürütmem lazım hem de on biri. E, bunu nasıl yürüteceğim ben de bilmiyorum. Rehberlik almayı düşünüyorum bu konu hakkında. Ama şu anlık e, sadece işlediklerimi tekrar ediyorum. Yani ve hani üzerinden gidiyorum. Bu şekilde.
Arkadaşlar şu an ben videoyu editlerken fark ettim ki videonun sonu yok. O yüzden videoyu burada kapatıyorum. Bir editçi olarak şu an karşınızdayım. Ee, benim videomu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizleri çok seviyorum. Eğer önerileriniz falan varsa da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Öptüm. Bay bay.